Kainatta neye ettimse nazar, gördüm ki hikmeti subhan gizlidir, subhan gizlidir. Dünya teşhir olmuş ulu bir pazar, hemi alan hemi satan gizlidir. Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, tahıl tanesine harman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et. Yılanın zehrine derman gizlemiş. Kurtlar, kuşlar, bütün envai sinek bilir geldiğini, zamanı tünek, zamanı tünek. Arada vasıta kırmızı inek, yeşil otta beyaz ayran gizlidir. Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, tahıl tanesine harman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et. Yılanın zehrine derman gizlemiş.